Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. elli bin kişilik muhteşem bir aile olmak üzereyiz. Artık hediye zamanı geldi dostlar. Sizlere hediye dağıtacağım. elli bin kişi olduğumuzda, yani elli bin aboneye ulaştığımızda Twitter hesabımdan çekilişleri başlatacağım. Eğer sizler de bu çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar, bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına linkini bırakacağım. Açıklamalar kısmının en üstünde yer alacak linkler. Bu linklerle şimdiden yerlerinizi ayırabilirsiniz. Çekilişe yarın Twitter hesabımızın üzerinden resmi olarak başlayacağız arkadaşlar. Yaklaşık altmış bin üyeye olduğumuzda bu çekilişleri sizlere dağıtacağım. Çekiliş ödülleri ne diye sorar iseniz sizlere üç adet Ledger Nano S ve elli K WinkCoin hediye veriyorum dostlar. Soğuk cüzdanların önemi son dönemlerde oldukça artmış durumda. Özellikle Türk borsalarında yapılan vurgunlardan dolayı soğuk cüzdanlar önem arz ediyor arkadaşlar. Eğer kripto varlıklarınızı gerçekten güvenli bir ortamda saklamak istiyorsanız Ledger Nano S oldukça güvenli bir cüzdan çeşididir. Toplam dört kişiye hediye verilecek arkadaşlar. üç kişiye Ledger Nano S artı bir kişiye de elli K WinkCoin hediye olarak dağıtılacak. elli K WinkCoin'i almak için Binance borsasının referans linkimle kayıt olmanız gerekiyor dostlar. Binance borsasının daha önceden kayıt olmuş olanlar varsa bir daha kayıt olmalarına gerek yok. üç adet Ledger Nano S de dağıtılacak sizlere. Toplamda dört adet hediyemiz siz abonelerimize ve güzel ailemize dağıtımları gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Siz değerli dostlarımıza bu güzel hediyeler dağıtılacak. Bu hediyelerden yararlanmak istiyorsanız Twitter adresime abone olun arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde olacak. Twitter adresime abone olduğunuzda yarın resmi olarak duyuruyu yapacağım. Çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Şimdi biraz Ledger Nano S'i tanıyalım arkadaşlar. Nedir bu Ledger Nano S? Kripto varlıklarımızı depolamak, dijital ödemeleri almayı, göndermeyi sağlamak için geliştirilmiş sağlam güvenlik önlemlerine dayanan Bitcoin ve diğer altcoin'leri saklamak için kullandığımız ortaya çıkmış güvenli bir cüzdan çeşididir arkadaşlar. Soğuk cüzdan olarak geçer. Nedir peki bu soğuk cüzdan ifadesi diye sorarsanız arkadaşlar, Bitcoin ve altcoin'lerimizi tamamen offline, yani internete bağımlı olmayan bir ortamda saklamanıza olanak tanır. Kısacası soğuk cüzdanlar kripto paraları sakladığımız internet bağlantısı olmayan fiziki cüzdanlardır arkadaşlar. Bu fiziki cüzdanlar en güvenli cüzdan çeşididir. İnternet bağlantısı olmadığı için ve şifresi de tamamen sizde olduğu için çalınma riski neredeyse hiçtir arkadaşlar. Çünkü elinizde şifresi ve internet bağlantısı olmayan bir cihaz fiziki bir cihaz olacak anlamına gelir bu. Bunun şifresi sizde olduğu sürece, giriş bilgileri sizde olduğu sürece kullanımı da sadece size ait olur. Peki diyelim ki bir soğuk cüzdan aldık. Ledger Nano Elimize geçti diyelim. Çekilişten kazandık veya para ile satın aldığınızı varsayarak bu soğuk cüzdanlar nasıl kullanılır arkadaşlar? Oldukça basittir bu soğuk cüzdanları kullanımı. iki adet tuşu vardır. Bu iki adet tuşla istediğinizi yapabiliyorsunuz. Tek ihtiyacınız olan buradaki iki adet tuştur arkadaşlar. Bu iki adet tuşla menüler arasından geçişler ve onaylama işlemlerini yapabilirsiniz. Zor gibi gözükse de oldukça kolay bir arayüze sahiptir arkadaşlar. İnternet sitelerine girip download kısmından bilgisayarınıza veya telefonunuza uygulamasını indirip U S B kablosu ile şarja ihtiyaç duymayan bir cihaz U S B kablosu ile bilgisayarınıza veya telefonunuza bağladığınızda arkadaşlar buradaki indirdiğiniz program aracılığıyla arayüze erişebiliyorsunuz ve bu arayüz aracılığıyla da yüzlerce coinleri Ledger'ınıza indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık sizin saklayabileceğiniz cüzdanlar hazır olmuş oluyor bu program aracılığıyla. Diyelim ki bilgisayarımıza bağladık U S B kablosunu. Bizi bu şekilde bir welcome ekranı karşılayacak. Bu ekranı onayladıktan sonra arkadaşlar hemen sizden bir pin kodu girmenizi isteyecek. Bu pin kodunu da girdikten sonra dört haneli pin kodunu da girdikten sonra sizden tekrardan bu ekrana geçmeden önce private key yani sizin güvenli şifrenizi yazmanızı isteyecek. Bunu yazıp kayıt ettiğiniz, bunu saklayacağınız kağıt da kutunun içerisinde yer alıyor dostlar. Bu kağıda, bu saklama kağıdına bu private key'inizi yazdıktan sonra bu kağıdınızı kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. Çünkü eğer bu cihazı kaybederseniz veya bu cihaz bozulursa o private key sayesinde tekrardan coinlerinize ulaşabiliyorsunuz dostlar. O yüzden benim buradaki cüzdanım bozuldu, coinlerim gitti diye bir derdiniz yok. Hiçbir şekilde coinleriniz kaybolmuyor. Private key elinizde bulunduğu sürece. Gerekli işlemleri ve ayarları yaptıktan sonra kendi internet sitesinde bulunan program aracılığıyla Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve yüzlerce altcoin'i bu cihaza indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve cüzdanlarınız kullanıma hazır şekilde cihazınızda bulunacaktır. Tekrardan program aracılığıyla oluşturulacak cüzdan adreslerine gönderdiğinizde cihazınızı bağladıktan sonra coinlerinizi cüzdanınıza çekmiş olacaksınız ve oldukça basit bir işlemdir. Artık sizin coinlerinize erişim hiçbir şekilde olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü bu soğuk bir cüzdan, internet bağlantısı olmayan bir cüzdan. İnternet bağlantısı olmayan cüzdanlarda, yani soğuk cüzdanlarda en güvenli cüzdan tipleridir. Buradaki arayüz aracılığıyla coin cüzdanları arasında geçişler yapabilir ve hangi coin'den ne kadar sahipsiniz bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan eğer bir transfer işlemi yapmak istiyorsanız veya alım veya gönderim işlemleri yapmak istiyorsanız U S B kablosu ile bilgisayarınıza bağlayıp program aracılığıyla tekrardan gönderim ve alım işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay bir işlemdir. Oldukça da güzel. Eğer holdersanız, Gerçekten coin aldım, ben borsalarda benim bir işim yok, ben uzun süre bekleyeceğim diyen arkadaşlar için oldukça güzel bir cihazdır. U S B bellek şeklinde ve U S B bellek boyutunda oldukça kaliteli bir cihazdır. Çekilişte sizlere göndereceğim üç adet Ledger Nano S'in özelliklerine tekrardan kısa bir göz atalım arkadaşlar. Resmi Türkiye distribütöründen ve iki yıl garantili şeklinde sizlere gönderim sağlanacak. Sıfır paketinde açılmamış paket olacak arkadaşlar. Yani çeşitli kripto varlıklarınızı bu cüzdan ile saklayabileceksiniz. Dijital ekrana sahip oldukça güzel bir kullanım ve arayüze sahiptir. Güvenliği ise üst düzeydir arkadaşlar. Cihazınıza çeşitli uygulamalar yükleyerek geliştirmeler yapabilirsiniz. Ayrıca yedeklemeler ve geri yüklemeleri de farklı cihazlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten tek bir cihaza bağlı değilsiniz. Eğer cihazınız bozulursa veya kırılırsa tekrardan elinizdeki private key ile aynı cüzdanlara kurulumlar yapabiliyorsunuz. Buradaki standartları karşılayan cüzdanlara tekrardan hesaplarınızı çekebilirsiniz. Sistemin sertifikasyonlarını ve kötü amaçlı yazılımlara karşı oldukça güvenli olduğunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Yani şifreleriniz hiçbir zaman saldırılardan etkilenmez ibaresi zaten bizim için oldukça etkili bir ifade oluyor. Bilgisayara bağladığınızda ise sizden istenecek pin kodu ile, yani en başında sizlere de anlattığım dört haneli pin kodu ile cihazınızı açarak erişimi sadece sizde oluyor arkadaşlar. Gizlilik odaklı bir cihazdır. Şifreleriniz ve private key'leriniz farklı kişiler tarafından belirlenemez, tahmin edilemez. Bu tarz önemli bilgiler Nano S cihazınızdaki önemli bir alanda tutulmaktadır diyor. Ledger Nano S'in kutu içeriğine geldiğimizde ise bir adet Ledger Nano S, U S B kablosu, kullanım kılavuzu, kurtarma kağıdı, yani private key'imizi yazdığımız kağıt arkadaşlar bu kağıt. Bu kağıtta kullanma rehberimiz, U S B'miz, Ledger Nano S'imiz ve aksesuarımız mevcut arkadaşlar. Sıfır jelatinli kutusu açılmamış şekilde sizlere hediye olarak gönderilecek. Yarın resmi olarak başlayacağım arkadaşlar çekilişe. Twitter hesabım üzerinden duyuracağım. Sizler de bu çekilişe katılmak istiyorsanız ve bu güzel hediyelerden yararlanmak istiyorsanız Twitter hesabımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter hesabımı takip etmek isteyenler bu videonun açıklamalar kısmının en üstüne linkini bırakacağım. Açıklamalar kısmından linklere ulaşabilirler. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.